Evet Nagihan Hanım, hayırlı uğurlu olsun işbirliğiniz. Neler diyeceksiniz, duygularınızı alalım.
Çok teşekkür ederim. Çok mutlu ve gururluyuz. Güzel bir yola çıktık. Temiz bir yola çıktık. Herkes biliyor. Gerek spor hayatımda olsun, gerek televizyon programlarındaki başarım olsun. Ortağımla beraber, Selin Hanım'la beraber güçlerimizi birleştirdik. Onun başarısı, onun tecrübesi ve onun güvenilirliğiyle bir yola çıktık. İnşallah çok güzel bir yol kat edeceğiz ve çok güzel sonuçlar elde edeceğiz. Her işte olduğu gibi bu işte de bir marka olacağız ve önümüze bakacağız.
Hayırlı olsun Selin Hanım.
Teşekkür ederim. Nagihan Hanım'ın dediği gibi çok güzel bir yola çıktık. Kendisinin o kadar güzel yüreği, o kadar güzel kalbi var ki herkes kalbinin ekmeğini yermiş. Biz de kalbimizin ekmeğini yiyeceğimize eminim. Güçlerimizi birleştirdik. Bugün yolumuzda çok uzun sürecek olan bir yolumuzda ilk adımımızı atıyoruz. Siz dostlarımızla aramızda gördüğümüz için çok onur duyduk. Herkese çok teşekkür ediyoruz, bizi yalnız bırakmadığınız için.
İlk adım dediniz, devamı gelir mi şubeleşme?
Devamı gelecek. Zaten daha biz açılış reklamlarımızı vermeye başlarken bile, davetiyemizi yayınlarken birçok franchise teklifi almaya başladık bile. Ki daha böyle bir duyuru yapmadığımız halde. Bu güvenden dolayı da, insanların bize duyduğu güvenden dolayı da çok mutluyuz. Çok teşekkür ediyoruz. Queensland yani Kraliçeler ismini sadece bir tek İstanbul değil, tüm Türkiye, tüm dünyada duyurmak en büyük hedefimizdir. Ve her yerde de o tabelayı görecekler.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok
Teşekkür ederiz.